Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomda bilmiş olduğunuz gibi, yani eğer izlediyseniz bir önceki videomda impostor benim evime gelip bana video atmıştı. Evime geldiğinden pek emin değilim. Baş, belki başka birisini yollamıştı, bilmiyorum. Bugün de arkadaşlar impostor'a konum atacağım ve evime gelmesini isteyeceğim. Bakalım evime gerçekten gelebilecek mi? Gelebileceğini kesinlikle zannetmiyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim, gelebileceğini zannetmiyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu videoya artık beş yüz like bekliyorum ve yapabileceğinize gerçekten inanıyorum. Çok riskli bir video oldu. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer sonuna kadar izlemezseniz bir sonraki gelecek videodan haberiniz olmaz. Yani böyle bir sırayla gidin. O zaman arkadaşlar daha fazla uzatmadan kanalıma abone olup videolar like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Imposter'ın sohbetindeyiz ve Imposter'ın profiline bakıyoruz. Imposter'ın profili arkadaşlar, elinde silah var. Böyle ayakları falan da kanlı bir profili var. Yani görmüş olduğunuz gibi katil olduğu için böyle şeyler yapıyor yani. Oo, silahım var, şeyim falan, böyle bad boy, playboy, playboy bir katilim ben falan. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan buna merhaba, selam, katil, seni gidi, seni gidi pembe katil. Seni gidi pembe katil yazıp böyle biraz gıdıklanmış gibi böyle biraz sinirlendirelim arkadaşlar. Pembe katil. Pembe katil mi olur lan? Sen nasıl katilsin? Pembe pembe. Ha ha ha. Kimseye bir şey yapamazsın sen. Ancak katilim diye övünürsün. Arkadaşlar böyle biraz sert başlayalım dedim. Hep böyle bize o şeyler yapıyordu, nasıl diyeyim, böyle salak salak şeyler söylüyordu ama biz şimdi ona daha düzgün şeyler söyledik. Yani daha sert şeyler söyledik. İlk önce biz adımımızı attık. Pembeliğime aldanma, seri katilim, aslında imposterım, neden katil diyorsun? İm, impostor. Impostor katil işte. Katil. Katilsin. Pembe impostor olmaz. Pembe impostor olmaz. Impostor impostor daha iyi, impostor de yazmış. Sana ne lan? İster impostor derim, ister katil derim. Arkadaşlar derim ki sana ne lan? Yani onu ilgilendirmez. İstersek impostor deriz, istersek katil deriz. Yani bu arada yorumlara katil yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. Düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur? Sen kimsin de benimle böyle konuşuyorsun? Emir veriyorsun bana. Madem katilim benimle düzgün konuş, doğrarım. Sen, sen katil. Arkadaşlar diyor ki seni doğrarım falan diyor. Sen katil değil, sen pembe şekersin. <laughs> Ha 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 yazalım bir de arkadaşlar, sinirlensin. O kendini çok güçlü, çok tehlikeli bir katil zannediyor ama ben de yazdım ki sen pembe şekersin yazdım. Yani katil olmadığını söyledim. Böyle de çok sinirleniyor gördüğünüz gibi. Çok komik yazmış. Evet komik. Pembe şeker seni. Kendini katil sanan şeker. Şeker. Kendini katil sanan şeker dedim arkadaşlar. Senin evine geldiğimi bile daha bilmiyorsun. He he. Aynen. Evime gelmişsindir. Kesin. İnandım. Aynen. Aynen. Arkadaşlar bir önceki videomda bana video atmıştı. Yani benim videomu atmıştı. Gördüğünüz, eğer biliyorsanız, eğer izlemişseniz. Bu sefer de senin evine geldiğimi daha bilmiyorsun yazdı. Dalga geç yazdı. Dalga geçerim lan. Zaten dalga yazamıyorum arkadaşlar, şu an biraz sinirlendim. Dalga geçilmelik bir olay. Ben ama sonunda şok olacak insan ben değilim, sensin. Ben seni şok edeceğim, merak etme. Arkadaşlar ben seni şok edeceğim, merak etme yazdım. Güzel, ben de seni komik bir şekilde öldürünce he he aynen öldürürsün. Aynen aynen öldürürsün. Öldürmek ne kelime? Daha evime bile gelemiyorsun. Konum atayım da evime gelip gelemeyeceğini ceğini öğrenelim o zaman. Arkadaşlar konum atayım dedim. E madem bana inanmıyorsun. Konum atayım mı? Kanıt ister misin yazdı. Konum atayım mı? Bakalım konum atayım mı? Gel bakalım. Gerek yok, ben geldim yazdı. Ben geldim bile. Nasıl geldin lan? <gasps> Arkadaşlar sesler gelmeye başladı. <gasps> Ben geldim. Arkadaşlar zil çaldı ve evden sesler gelmeye başladı. <gasps> Ben geldim başlar şimdi sen de. Arkadaşlar harbi gelmiş evime. Konum atmadan geldi hem de. Şimdi beni benim elimden kim kurtaracak? Koru kendini. Al sana bir kanıt yazdı. Kapılara vurmaya bırak. Zili çalmayı bırak. Arkadaşlar zil çalmaya başladı ve kapıları vurmaya başladı. Bu gerçekten geldi eve. Şu anda da görmüyor zaten mesajımı. Arkadaşlar kaydı durdurdum. Şimdi gelin evin içine beraber bakalım. Ve ne var ne yok. Neredeymiş bu ka- <gasps> Arkadaşlar hala zili çalıyor. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar şu anda bu benim odam ve şu anda bu odada yok. Bakın şurada video çekiyorum. Burada da yok hiçbir şey. Evet şimdi diğer odalara gidelim o zaman. Burada böyle ondayım. Şurası da mutfak zaten. Bu nereden geldi lan? Bu nasıl geldi? Bu köpek nerede? Oğlum lan nereden geliyor bu? Arkadaşlar nereden geliyor bu? Bakın. Arkadaşlar bu nasıl geliyor? Bu nereden geliyor bilmiyorum. Şu anda hiçbir yerde hiç kimse yok gördüğünüz üzere. Bakın şu anda bomboş bir yer. Ve balkona bakalım bir de. Arkadaşlar balkonda da kimse yok bakın. Balkonda da kimse yok. Geri içeri girdim. Gördüğünüz gibi sesler geldi ve zili çaldı. Şu anda önüme köpek attılar. Köpekle anahtar attılar. Köpekle anahtar ne alaka? Arkadaşlar daha fazla bu videoyu uzatmak istemiyorum. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.